Alev Başaran, 26 yaşında, şarkıcı.
Bütün gün bunun için mi bekliyordu kapımda ekip?
Adamı patronuna şikayet etmişsiniz.
Çünkü çoktan haddini aşmıştı.
Sizi takip ediyormuş.
<laughs> O kadar çok var ki onlardan. Herkes peşimde. Üstelik gece gündüz demeden. Özel hayatım kalmadı canım.
Evet, çok sinir bozucu olmalı.
Hem de nasıl. Ama yine de her zaman anlayışlı davranmaya çalışıyorum. Biliyorum, onlar da işlerini yapmaya çalışıyorlar. İnsanlar da tabii merak ediyor. Ne yapıyoruz, kimleyiz, nereye gidiyoruz diye.
Sizin kadar anlayışlı birini rahatsız edecek kadar ne yakaladı Arif Bey merak ediyorum.
Ya aslında rahatsız edecek bir durum yoktu ortada. Arkadaşım da yanımdaki adam sadece. Arif çok ileri gitti. Mecbur bıraktı beni. Hadi bakalım. Canım iyi ki geldin ya. Hadi bakalım. Yine mi ya?
Hiç uğraşamam paparazilerle. Ben gidiyorum.
Sersem şey, çekme diyorum sana.
Yapma, yapma.
İndir şunu.
Tamam bırak, bırak.
Ne çektiğini zannediyorsun acaba?
Yapma, bırak.
Sonra eve girince ben de Haluk'u aradım.
Müdürünü.
Başka kimi arayabilirdim? Hak etti ama.
En son sizin evin önünde mi gördünüz?
Evet, çok üzgünüm. Sanki benim yüzümden ölmüş gibi geliyor bana.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum, kendimi kötü hissettim. Siz nasıl hissederdiniz kendinizi?
Anlıyorum. Sizden parmak izi ve sevap almamız gerekecek.
Kan veremem ben.
Tamam, gerek yok zaten ama merak ettim. Neden?
Kan tutuyor beni. Bir damla kan görsem bayılıveririm oracıkta.
Kan görünce hepimizin tansiyonu biraz düşer. Aslında bu iyi bir şeydir. Çünkü gördüğümüz kendi kanımızsa tansiyon düştüğünden daha az kana ve pıhtılaşmaya zaman kalır. Kimilerinin tansiyonu kan, yara, iğne gördüğünde normalden fazla düşer. Beyne giden kan azalınca vücut kendini korur, kişi bayılır. Böylelikle beyin yeniden kanlanır. Beyin baş yerine ayakta olsaydı bayılmaya gerek kalmayacaktı. Kan korkusu olanların yapacağı tek şey kaslarını gerip sıkıştırmak, böylelikle tansiyonunu yükseltmektir.
Allah Allah! Etraf gene gazeteci kaynıyor. Bütün emniyet dolmuş taşmış. Manyak mıdır nedir bunlar ya?
Ya dur bir sakin ol ya.
Ya hayır, tepeme attıracaklar şimdi, gidip tokatlayacağım iki tanesini, olacağı o yani.
Selim.
Aman başkomiserim, bir kere de benim yanımda olsanız ne olacak ya?
Biri sana haksızlık ederse olurum, merak etme. Ama haksız olduğunda susmanı bekleme.
Ha nedir onları haklı yapan?
Hiç.
İşleri.
Çalışmasınlar ya.
Ekmek parası.
Yapmasınlar, öyle bir iş mi? Böyle bir iş koluna mı ihtiyaç var yani dünyada?
Tamam, boş ver şimdi onu da. Zaten bu dosyanın başka bir yönü daha var.
Tamam, evet, öldürülen arkadaşları.
Yani daha anlayışlı olman gerekiyor.
Tamam, elimden geleni yapacağım.
Daha fazlası Selim. Elinden geleni herkes yapar. Sen daha fazlasını yapacaksın. Evet, ne diyor şimdi pizzacı?
Yani adamın beklediği adres muamma. Orada ünlü biri falan oturmuyor. Dönerken adamın patronunu da aradım, sordum. Benim haberim yok diyor. Yani bir görevde olsa bilirdim diyor.
Belki de yalan söylüyordu.
İyi de yok ki sokakta kimse başkomiserim yani. Kimin için oradaydı o zaman?
Aradığımız sorunun cevabı olabilir mi?
Katil için mi?
Olamaz mı?
Olabilir.
Vay canına ya, adam iyi karıştırıyormuş ortalığı. Her yere çomak sokmuş. Sen ne yapıyorsun?
Ha? Paparazzi sitelerine bakıyorum ya. Çok enteresan adamlarmış. Var mı diyorum. Bizim şubeye alsak mı bu arkadaşlardan? Vallahi cin gibiler ya. Kovalamaca desen bunlar da, takip desen bunlar da. Şimdi ben burada takılırken tabii sosyeteye de hakim olmaya başladım. Belli olur bir talip malip çıkar falan. Ne oldu hayırdır ya?
Yani uzun zamandır senden böyle bir şey duymadım da.
Nereye kadar gidecek diyeceğim. İlla bir ara bitecek yani.
Ee?
Ya hiç açmayalım isterseniz mevzuyu başkomiserim ya. Üzmeyin beni.
Tamam, nasıl istersen.
Vay be.
Ne oldu, ne buldun?
İmtiyaz sahibi olduğu için yayından da Haluk sorumlu.
Üstelik bunlar tanıtım fotoğrafları.
Acaba fotoğrafları Arif mi çekti?
Bir dakika bakayım. Şunu büyütsene biraz. O ne öyle, büronun adına bak ya.
Komik değil mi?
Komik. Tamam ya, budur.
Ne?
Anlaşıldı şimdi bu adamın niye bu sokağa gitti. Şu hukuk bürosu var ya, o sokakta.
Yani Sevilay'ı takip ediyormuş.
Ya ne takibi ya? Adam resmen kamp kurmuş oraya, arabada yaşıyormuş.
Yalnız benim anlayamadığım, bu kadın tiyatrocu. Bir oyununa gitmiştim, üstelik yetenekli de. Böyle milletin ilgileneceği cinsten bir sanatçı değil.
Belki sağa gösterip sol vuracaktır.
Başka bir ünlüyle beraber olduğunu düşünüyorsun.
Olamaz mı?
Önce bir Haluk'la konuşalım.
İşimiz bu bizim. Ne oldu anlamadım.
Kim çekti bunları?
Meslek sırrı komiserim, söyleyemem. Söylersem bir daha kaynağıma ulaşamam.
İyi olur. Hapiste anılarını yazarken bunu da eklersin oraya.
Ne yani, kaynağımı söylemedim diye mi?
Polisten bilgi saklamak suçtur.
Arif çekti değil mi fotoğrafları?
Sizin derdiniz ne? Anlamıyorum yani beni bitirmeye herhalde kafanıza koymuşsunuz.
Yok canım, estağfurullah yani. Yok öyle bir şey. Ama gıcığıma gidiyorsun, haberin olsun.
Tehdit ha?
Yok canım, sadece ufak bir uyarı yani. Hata yapma, yanlış yapma, ensendeyim.
Siz böyle mi çalışıyorsunuz?
Bizi eleştirmek size düşmez. Bir şikayetiniz varsa amirine gidin.
Evet şikayetçiyim. Tehdit etti beni. Amiri kim?
Benim.
Sitede fotoğrafları yayımlanan oyuncu Sevilay Önderli ve avukat eşi Gökçe Önderli ifadeleri alınmak üzere emniyete çağrıldı.
Gökçe Bey, Sevilay Hanım'la yalnız görüşebilir miyiz?
Ben onun avukatıyım aynı zamanda.
Pekala. Sevilay Hanım, bu fotoğraflardan haberiniz var mı?
Maalesef.
Bırakın da kendisi cevap versin.
Vardı komiserim.
Kimin çektiğini biliyor musunuz?
Hayır.
Arif İstek çekmiş olabilir mi?
Tanımıyorum dedi ya.
Yani biz onun çektiğini düşünüyoruz.
Ne ima etmeye çalışıyorsunuz?
Ya da bir şey ima etmeye çalışmıyoruz. İşte açık açık soruyoruz.
Kimden bahsediyorsanız tanımıyorum ben.
Peki nerede çekilmiş bu fotoğraflar?
Bir arkadaşımın evinin orada.
Kim bu arkadaşınız?
Sizi ilgilendirmez.
Bu bir cinayet davası. İlgilendirir.
Tamam hayatım, uzatma. Buyurun gidelim.
Nereye?
Eve. Evi görmek istemiyor musunuz?
İyi de ev kimin evi hala söylemediniz.
Dedim ya, yakın bir arkadaşımın. Sıkça seyahat eder. Bende anahtarı var. Gözden kaybolmak istediğimde hep oraya giderim.
Ama anlaşılan pek başarılı olamamışsınız.